23 Nisan. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulduğu gündür 23 Nisan. Anadolu'muza Türklük mührünün vurulduğu gündür 23 Nisan. Düşüncede çok yüksek seviyenin erildiği gündür 23 Nisan. Çocuklara en güzel hediyenin verildiği gündür 23 Nisan. Karanlığın kurtuluş ateşiyle yarıldığı gündür 23 Nisan. Alanlara özgürlük güneşiyle varıldığı gündür 23 Nisan. Güler yüzün rengarenk çiçeklere sürüldüğü gündür 23 Nisan. Büyüklerin sevinçle küçüklere sarıldığı gündür 23 Nisan. 23 Nisan kutlu olsun.
Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa 23 Nisan. 23 Nisan kutlu olsun.
Bizim bayramımız. Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım. Gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek. Hepimizin 23 Nisan bayramı kutlu olsun.
23 Nisan. Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan. Millet meclisi koyduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusun. Sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun. Yaşasın 23 Nisan. Bütün arkadaşlarımın Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı kutlarım.
23 Nisan 1920'de Büyük Meclis açıldı. Egemenlik ulusun dendi, halkın içi saçıldı. Bugünü çocuklara armağan etti atam. Bu güzel bayramla kalbimiz yatan. Her yıl 23 Nisan'da kutlarız bunu neşeyle. Ben Türk çocuğum, ne mutlu Türk'üm diyene.
23 Nisan. Bugün sen de bayram, daha şenli dalgalar. Bugün büyük bayram, bugün 23 Nisan. Bugün başta talim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa, uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük armağan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan.
23 Nisan. Bayram mı yapar çocuklar 23 Nisan günü? Büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan 23 Nisan sevindirir milleti.
23 Nisan, 23 Nisan geldi. Bütün çocuklar neşelendi. Bütün çocuklar çok mutlu. Yaşasın 23 Nisan. Şiirler okuduk, 23 Nisan'ı kutladık. Yaşasın 23 Nisan.
23 Nisan. Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.